Evet, cennet, cehennem, ahiret, kabir, mezar, evet, kavramlarını tevhid yönünden açar mısınız? Cennet mutluluk demektir. Cehennem üzüntü ve sıkıntı demektir. Yani sizin negatif ve pozitif yönlerinizdir bunlar. Birisi irfaniyet ve kemalat. İşte bu az önce bahsettiğimiz gibi bütün mevcudat hakkın olur da her şeyi yerinde görür. Bir mazhardan farkıyla, layıkıyla zuhuratını devam ettirirse Cenab-ı Allah Muhammedi bir yaşam üzere onun en büyük mutluluğudur. Zaten dost derecesinde böyle bir mutluluğa Habib, Habibim demiştir. Sevgili derecesinde böyle bir mutluluğa, yani yine tevhid dostları arasından, İbrahimler arasından da yaşarsa daha yücesini, ona da Halilim demiştir. Sevgilim demiştir. Bu mutluluğunu dereceten en âlâ tattığı mazhardaki Cenab-ı Allah'ın halidir. Diğeri cehennem dediği de bu mutluluğundan fersah fersah uzakta olan nefis ehlinin vücut ülkelerinde, nefsi emmare ehlinin vücut ülkelerinde tattığı halidir. Cenab-ı Allah'a göre helal haram yoktur. İki cins tecelli vardır. Onun için nefis ehlinden de bu tattığından seyrederek zevk alır. Zahire göre birinden hoşnuttur, birinden değildir. Ama batınen seyirde zevk vardır. Çünkü kendi kemalatıdır ve hepsi yerinde doğrudur. O kendi kemalatını seyreder. Burada bir ikilik yoktur. Ama ikiliğe indiğinizde mutlaka yerinde doğrudur. Helal vardır, haram vardır. Hepsi yerinde doğrudur. Ahiret nedir? Ahir son demektir. Evvel bizim evvelimizdir. Evvelimiz odur. Ahirimiz odur. Biz iç yönümüze bakarsak, vahdet alemimize bakarsak ahire doğru intikal ederiz. Dışımıza bakarsak zahire doğru intikal ederiz. Kabir aynı zamanda yalnız kabir değildir. Bir de mezar kavramı vardır onun karşısında. Mezar cesetlerin konulduğu yerdir. Kabir ruhların konulduğu yerdir. İkisi de toprağın altıdır. Mezar ölülerin defnedildiği bu dünyanın yeryüzü olan taş toprağın altıdır. Kabir ise bu vücut ülkesi topraktan gelmiştir. Bu vücut ülkesinin altıdır. Yani bu gönül kabristanında bütün sevdiklerinizi bulabilirsiniz.
Ve Kur'an-ı Kerim'de hiçbir ayet yoktur. Asla mezar hesabı, mezar azabı diye hiçbir ayet yoktur. Hepsi kabir hesabı ve kabir azabı vardır. Çünkü bu hesap ve azap vücudun vücut ülkesinde, gönül aleminde yapılan hesaplardır. Mesela kişi gece başını yastığa koyduğunda başını iki elinin arasına alarak ben bugün ne yaptım der. Bütün yaptıklarının hesabını görürken yapmış olduğu hata ve üzüntüler onun gönlünde sıkıntılar oluşturur. Bakın gönül alemi neresiymiş? Kişinin en üstün idrakı, kişinin vahdet alemi, kişinin gönül kabristanıymış. Kendini kabire koyar ve yakar kendini. Ama mutlu olduğu işler %90 ve %99 ise kişinin de ne olur orası? Cenneti olur, kabiri olur, kabiri cennet bahçesi. Bunlar çünkü insan bir nutfeden yaratılmışsa ne ararsan insanda vardır ve mutlaka bu aradıkların hepsinde vücut ülkesinde bulmalıdır. Çünkü asıl okunması gereken kitap insanın kendisidir. Çünkü İsra suresi 14. ayette Cenab-ı Allah buyuruyor ki Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. İkra kitabek, oku kitabını, kefa bi nefsikel, nefis kitabını, yevme aleykel hasiba, hesap görücü olarak bu sana yeter. Yemiyeler, kayıtlar, hasiba hesap, hesap görücü olarak bu vücut ülkende tecelli eden bütün kayıtlar sana yeter. Çünkü vücut ülkende sen kendini yukarıdan aşağıya ikiye bölsen, boğazdan itibaren de ikiye bölsen, boğaz kısmının altında kalanların duyguların olduğunu, yukarıda kalanların fikirlerin olduğunu, sol yanının duygu ve fikirlerinin zıtları, olumsuzları, negatifleri olduğunu, sağ yanında kalanların da bunların pozitifleri ve iyileri olduğunu görürsün. Yani sana iyi duygu, iyi fikirler de gelir, kötü duygu, kötü fikirler de gelir. Bütün bunların hepsinin toplamı Cenab-ı Allah'ın kemalatı ve ilminin toplamıdır. Tecelli ederse hepsi tecelli eder, etmezse ettiği kadar gelir. Bunların iyileri yap diye gelir, kötüleri yapma diye gelir. Her ikisi de tecelli etmek zorundadır. Fakat biz kendimizi okuyamadığımızdan bu iyi ve kötünün ötesinde niyetine göre bu tecellinin nasıl değiştiğini göremediğinden satırlarda okuruz, onlar hakkında bilgi sahibi oluruz, öğretenlerden öğrenir, öyle yaşarız. Veyahut hepsine yüzümüzü kapatırız. Babam Allah var dedi, anam bir dedi, dedem şöyledir dedi diye inanarak taklidi bir imanla da yaşantımıza devam edebiliriz.
İman ve itikat kişinin tercihidir. Kimi tenzih iman sahibidir, kimi teşbih iman sahibidir. Bugün nefis ehilleri aynı ayet ile itikat imamlarını tevhid etme yerine geçmişte birbirine düşürmüş. Mesela bugün Safavi Devleti ile Osmanlı veya Türkiye bugünkü devlet olarak biri tenzih iman sahibidir, biri teşbih iman sahibidir. Tevhid etmeleri gerekirken birisi neden halife senden, diğeri neden benden değil diyerek kavga etmiştir. Halbuki tevhid etmek lazım. Sırret ve zat yönümüz tenzih, suret ve sıfatlar yönümüz teşbih, sırretin suretten tecellisi tevhiddir. Onun için esas olan tevhiddir. İlmihallerde bile Resulullah Efendimiz için İbrahim'in dini üzeredir der. O da tevhid ilmidir. O da en güzel Resulullah Efendimiz'e dua ile benim neslimden en güzel tevhid ilmini idrak, şuhud ve zevk eden bir peygamber gönder diyerek Resulullah Efendimiz'e nesline dua etmiştir. Resulullah Efendimiz de bu aleme gelip Cenab-ı Hakk'ın hayatıyla müşerref olduğunda ben İbrahim'in duasıyım demiştir. Yani tevhid ilmini en iyi idrak, şuhud ve zevk eden, yani İslamiyet'le müşerref olan, yani teslimiyeti fark eden, yani eserin efale, efalin esmaya, esmanın sıfata, sıfatın zata teslim olduğunun zevkine eren bir mazhardır. Onun için Peygamber Efendimiz tevhid ilmini en iyi zevk edendir. İslamiyet'ten gaye, teslimiyetten gaye, hayal ve zanda bir Allah'a teslim olmak değil, aynı vücut ülkesinde nasıl fiillerin sıfata, sıfatların zata teslim olduğunu tevhid ile anlatmak. Çünkü atalarının dini üzeredirler. Allah dün anlattığı bir dini bugün değiştirmez. Anlatım aynıdır. Onun için İsa Aleyhisselam'ın anlattığı gibi inanırlar, İsevi derler. Musa Aleyhisselam anlatır tevhid ilminin bir başka yönünü, Musevi derler. Kimi tenzihi anlatmıştır, kimi tevhidi anlatmıştır. Ama kimi de Muhammedi'dir, o da tevhidi anlatmıştır. Tenzihi, teşbihi, tevhid yapmıştır. Onun için itikat imamlarının hiçbiri birbirine ters söylemde bulunmamıştır. Biri tenzih yüzünü anlatmış, biri teşbih yüzünü anlatmıştır. Bugün itikat imamı ikisinin de tevhididir. Tenzihi, teşbihi, tevhid yapanlar seyitlerden olur. Evet.